Amerika'da tava sapı şeklinde bir eyalet var ki adı Oklahoma. Bu tava sapı benzetmesi tamamen haritadaki çıkıntılı şekli yüzünden yapılmış. Şaka yaptığımızı sanmayın. İngilizce'de de gerçekten buna panhandle yani tava sapı deniyor. Sadece Oklahoma değil, benzer şekilde uzanan tüm eyaletlere veya ülke bölgelerine de bu isim veriliyor. Hatta Afganistan'ın haritasında bile böyle bir çıkıntı var. Ama bu videonun asıl konusu Oklahoma'daki bir şehir. Eyaletin kuzeydoğusunda, Kansas sınırına yakın bir şehir. Unutulmuş şehir olarak anılıyor. Bu Picher şehrinin hikayesi ya da daha meşhur adıyla Oklahoma'nın Çernobili. Picher'a uydudan baktığınızda yer yer beyaz lekeler görüyorsunuz. Sanki küf tutmuş gibi. Ama bu lekeler küf değil. Yine de bazı küfler gibi insanı öldürebilir. Önce tarihe bir göz atalım. Hikaye bin dokuz yüzlerin başında başlıyor. Bu bölgedeki kurşun ve çinko madenlerinin keşfiyle. O zamanlar Picher'ın nüfusu on dört bin civarındaydı. Madenlerin keşfiyle birlikte bu nüfus hızla bu sektöre yöneldi. Şehrin neredeyse tamamı madenlerde çalışıyordu. Nüfusu küçük olmasına rağmen Picher, A B D'nin en büyük kurşun ve çinko üreticilerinden biri haline geldi. Öyle bir dönemdi ki bu metallerin pazarı çok canlıydı. Sadece A B D değil, Avrupa'da alıcıydı. Avrupa ülkeleri savaş hazırlığındaydı. Birbirlerine girmeden önce silah stokluyorlardı. Kurşun, mermi üretiminde en çok ihtiyaç duyulan malzemeydi. O dönem dünyada bu kadar büyük kurşun ve çinko madenleri fazla değildi. Bu yüzden A B D ordusunun birinci ve ikinci Dünya Savaşlarında kullandığı mermilerin yüzde yetmiş beşinin kurşunu Picher'dan geliyordu. Ama İkinci Dünya Savaşı'nda A B D artık Avrupa'ya kurşun satmamıştı. Savaşlar sayesinde şehir ekonomik olarak büyüdü. Öyle ki madenlerden günde dört buçuk milyon kilo taş çıkarılıyordu. Her şey iyi giderken kimse bir şeyi düşünmedi. Bu kadar taş ve toprağı çıkarmak bir yana, bunları işlemek gerekiyordu. Kurşunu ve çinkoyu saflaştırmak kolay değildi.
Bu işlemler sırasında bir sürü işe yaramaz taş da ortaya çıkıyordu. Madenlerden çıkan bu taşlara chat deniyordu. Yani bir nevi moloz ya da atık taş. Bu atıklar içinde kireç taşı, dolomit gibi mineraller vardı ama esasen değersizdiler. Taşınmaları masraflıydı. Başta bu atıkları uzak ve tenha yerlere taşıyalım dediler ama maliyet yüksek çıktı. Sonra zaten şehir küçük, bu atıkları şehrin çevresine dökelim gitsin dediler. Ve öyle de yaptılar. Kimse ne olup bittiğini anlamadan şehrin çevresi devasa beyazımsı tepeciklerle doldu. Bazıları yüz metreye kadar yükseldi. Adeta moloz dağları ortaya çıktı. O kadar çoktu ki şehrin içinden bu tepeler görünüyordu. Her birine isim bile takmışlardı. Tepe Saint Joe, Tepe Sooner, Golden Right Eagle. Çocuklar da bu tepelerde bisiklet sürer toprakla oynarlardı. Ama ne yazık ki bu topraklar hala kurşun ve kadmiyum gibi zehirli metaller içeriyordu. Çocuklar oynarken zehirli topraklara maruz kalıyor, yetişkinlerse bu tozları her nefeste soluyordu. Rüzgar estiğinde bu ağır metal tozları havaya karışıyor ve herkesin ciğerine gidiyordu. Felaket yavaş yavaş büyüdü. Yağmur yağınca bu zehirli topraklar eriyip şehrin yanındaki nehre akıyordu. Nehir aynı zamanda içme suyu kaynağıydı. Zamanla nehrin rengi turuncuya döndü. Öyle ki uzaktan bakan biri sanki nehirde paslı su akıyor sanırdı. Yaz gelince çocuklar bu nehirde yüzmeye başlıyordu. Ancak işler çabuk ciddileşti. Şehir hastanesine gidenlerin sayısı arttı. Solunum problemleri, yüksek tansiyon şikayetleri artmıştı. Araştırmalar yapıldığında insanların kanında yüksek oranda kurşun tespit edildi. Bu rapor sonrası Picher, A B D'nin en kirli şehri ilan edildi. Aslında madenler bin dokuz yüz altmış yedide kapatılmıştı ama felaket çoktan yaşanmıştı. Maden kapanınca işsizlik başladı, hava ve su da zehirliydi. İnsanlar yavaş yavaş göç etmeye başladı.
iki bin dokuza geldiğimizde şehirde sadece sekiz yüz kişi kalmıştı. Devlet müdahale etti. Evlerinizi satın alacağız, siz başka yere taşının. Metrekaresi beş yüz dolardan evler kamulaştırıldı. Gidenler oldu ve ardından şehirdeki tüm kamu hizmetleri durduruldu. Polis, hastane, itfaiye kapatıldı. Picher adı haritadan silindi. Artık resmi olarak bu şehir yoktu. Yine de hala orada yaşayan on ila yirmi kişi olduğu söyleniyor. Bu kişiler evsiz ya da başıboş insanlar. Şehirde market, su, elektrik hiçbir şey yok ama hala orada yaşayanlar var. iki bin dokuzdan beri A B D Çevre Koruma Ajansı bu molozları geri dönüştürmeye çalışıyor. Asfalt yapımında kullanılmak üzere bazı firmalara satılıyor. Ancak işler kolay değil. Son on altı yılda sadece yedi milyon ton moloz temizlenebilmiş ki bu toplamın sadece yüzde beşi. Hala yüz otuz milyon ton atık taş duruyor. Bugün Picher'a Oklahoma'nın Çernobili deniyor. Ama dünyada bir sürü Çernobil var.